Herkese merhabalar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sihirli halka yapımını göstereceğim. Çanta yaparken, başka işlerde örerken bize lazım olan sihirli halka. Zincir üzerinde yaptığımız oluyor evet, ama sihirli halka olduğu zaman daha düzgün, daha güzel oluyor. Şimdi yapmamız gereken hemen şehadet parmağımıza örgü örecekmişiz gibi ipimizi sarıyoruz. Şöyle biraz bırakayım. Sonra orta parmağın üzerinden ipimizi geçiriyoruz. Buradan şöyle göstereyim. Aradan tığya sokup ilmek alıyoruz. Sonra üzerine ister sık iğne, ne yapacaksanız örgünüze, örneğinize göre, ister de trabzan yapıyorsunuz. Tamamen dolduruyoruz tabii ama ben göstermek için şimdi kısa yaptım. Sonra hemen ipi çekip gerdiriyoruz. Bunu tam doldurduğunuzda yuvarlak bir halka oluyor arkadaşlar.